Zombi oyunu oynuyoruz. Şimdi git diyelim. Arkadaşlar yalnız o, o, o zombi böyle diyor ya. Oradan öldürelim. Bir de oradan öldürelim arkadaşlar. Uçuyorum arkadaşlar şimdi. Bu kadarcık mıydı uçmam ya? Bu kadarcık mıydı be? Şuradan atlayalım oraya. İnşallah bu turu geçerim. Evet. Evet arkadaşlar inşallah geçeriz. Geçersek de çok iyi olacak. Of. Çok iyi ya. Oo, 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 oo. Evet arkadaşlar geçiyoruz herhalde. Hadi. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar. Birinci base'ini geçtik. Şimdi ikinci güne geldik arkadaşlar. Garaja geri dönelim. Video çıktı arkadaşlar ya. Arkadaşlar bu oyunun adı neymiş ya? Ben de indireyim ya yani. Bu oyunun adını öğreneyim, indireceğim arkadaşlar ben bu oyunu valla. Tamam, çarpıya basalım arkadaşlar. Bize de oyna diyor ama biz oynamayalım. Şimdi buradan şunu yükseltelim arkadaşlar. Başka yükselteceğimiz kalmadı. Şimdi geri başlayalım. Oo. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Lütfen yapar mısınız onu ya? Aşağıda like tuşu var. Bir de zil tuşu var. Zil tuşu var. Ona basmayı unutmayın ya. İstediğim şey. Evet. Zil tuşuna basın yalnız arkadaşlar. Tamam. İnşallah yaparsınız bunları. Biz ondan sonra oyunumuza devam edelim arkadaşlar. Benzinimiz bitti arkadaşlar. Yok arkadaşlar ben benzin alacağım. Biraz daha para biriktireyim. Hızlıca gidelim böyle. Arkadaşlar çok iyi uçtuk vallahi.
Bombayı patlatalım oradan arkadaşlar. Patlattık. Mükemmel dedi. Araba yamuldu arkadaşlar. Baksana da arabanın dibi yamuldu. Çok yavaş diyor arkadaşlar ya. Evet, yakıt tükendi arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar benzin alabiliyoruz. Aldık. dokuz yüz elli yedi T L'miz kaldı. Hızlıca gidelim arkadaşlar şuradan. Evet arkadaşlar, hızlıca gidiyoruz. Oradan bombayı patlat bir de arkadaşlar. Mükemmel dedi. Orada da zombiyi ezelim. Bir daha ezelim zombiyi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok iyi gidiyoruz. Normal yani iyi gitmemiz. Yakında üçüncü arabayı inşallah alırız arkadaşlar ya. Yakıtımız tükendi arkadaşlar. Şöyle zırh alırım. Kask da olmuş. Buna kask, kask da diyebiliriz. Zırh da diyebiliriz arkadaşlar. Az önce konuşamadım ama arkadaşlar ya. Çok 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 iyi gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ekstra güç tükendi diyor ya. Evet arkadaşlar. Hızlıca yürüdük. Yürüdük. Gidiyoruz. Evet arkadaşlar, yakıt tükendi. Arkadaşlar artık videom burada bitiyor. Hepinize.